Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri. Selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Merkez Bankası'nın faiz indirim sinyalleri sonrası Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketlilik bugün de devam etti. Dün 9367 puandan kapanan BIST endeksi güne 9.72 puan ve %0.10 yükseliş ile 9377 puandan başladı. Bankacılık hisseleri öncülüğünde BIST endeksindeki yükseliş %2'ye yaklaştı. BIST endeksi günü %1.94 yükselişle 9549 puandan tamamladı. %120 milyara yakında bir işlem hacmi söz konusu. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere Borsa İstanbul'un şirketlerinden, teknoloji şirketlerinden Matriks Finansal sermaye artırım işlemine ilişkin bir bildirimini sunmak istiyorum. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu karar almıştı. SPK'ya başvuru yapıldı ve SPK'dan da onay geldi. 40 milyon 200 binlik sermayesi var Matriks'in ve bu 40 milyon 200 binlik sermayesini 100 milyon 500 bine çıkaracak arkadaşlar. %150 oranında bir bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. Bu artık son aşamada, çünkü Borsa İstanbul başvurusundan sonra SPK bunu kabul etmiş gözüküyor. Evet, Matriks Bilgisayar, yani Matriks Finansal Teknolojiler Anonim Şirketi, düzeltiyorum. Günü %1.17 pozitif tamamlamayı başardı. 0.50 kuruşluk bir artışla 43 lira 10 kuruşta %150'lik bedel sermaye arttırımını artık takvim yayınladıktan sonra şirket bedelsiz olarak bu hisseyi paydaşlarına dağıtacak. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız arkadaşlar ve bize destek olmak için lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi unutmayınız. Buradaki bilgilerin yatırım tavsiyesi taşımadığını hatırlatır. Videomuzu kapatırız. Selamlar, saygılar.